Adım Selim Arslan. Ee, aslen Adıyamanlıyım. Yalnız e, Malatya'da doğumluyum. Ben bir Malatya sevdalısıyım. Sene bin dokuz yüz doksan üç doksan dört sıraları ben Bakırçı Pazarı'na çırak olarak işe başladım. Ee, orada biz e, bütün saç aksamıyla orluk işi olsun, saç işi olsun, soba işi olsun, e, kebap ocakları olsun, saç işlemeciliği hepsini yapıyoruz neticede. Muhtemelen yirmi beş yıllık bir mazim vardır. Bu mesleği seçmemin sebebi ben çocukken amcam beni bir ustanın yanına verdi. Ee, o ustanın yanında uzun vadede çalıştım. Ve tabii kalfalık dönemi, ustalık dönemi derken zaman zaman usta oluyorsun, iş sahibi oluyorsun. İşte farklı boyutlara gidiyor tabii ki. Ee, aslında ben mesleği sevmiyorum. Şimdi ben, benim en çok hobim mesela e, çalma, söyleme, oynamayı, yani sinema e, yönünü diyelim ben sana. Sinema yönünü ben çok seviyorum. Mesela şu anda mesela ben türkü tarzında söyleme, çalma, oynama seviyorum ben. Ama da, e, şimdi çocuk genç, yeni nesil yani yeni nesil gençlere tavsiyem bir çocuk neyi seviyorsa ona yönlendirmelerini istiyorum. Şimdi benim ailem zamanında beni bir sinemacıya yönlendirmiş olsalardı eminim ki benim başarım yüzde yüzdü. Lakin eskilerimiz, e, babam derdi ki illaki bu mesleği öğrenmen lazım. İlla bunu öğreneceksin. Ya ben sevmiyorum, illa öğreneceksin. E tabii ki o dönemlerdeki baskı, azarlama yani bayağı çoktu. E şu anda hiçbir şey o mesela çırağı sıkmamalarına rağmen her bir dükkanda bir tane usta var. Bir çırak dahi yok. Çünkü kimse bitmiş bir mesleği kendi çocuğunun yetişmesini istemiyor. Ya bitmese bile fabrikalaştığı için son aşama geliniyor. Mesela e, e, diyelim ki şunu ben sana.
Geçmişte ben kalfalığım döneminde köy köy gezerdik, çatoluğu yapardık. Mesela bazı köylerde yol yoktu. Adamlar gelir bizi eşeklere, işte eşyamızı, oluğumuzu eşeğe yüklerdik. Adam köyü tane dağın zirvesinde. O köye giderdik. Adamın çatoluğunu yapardık. Tekrar aynı şekilde bizi yola bırakırdı. E tabi o dönemde bir mevzum da vardı. Onu da size anlatayım. Ee, Kalenin Çanakçı köyüne gittim. Oluk yapmaya. İşte tabi o dönemde adam gel, akşama doğru beni Elazığ yoluna bıraktı. Dedi burada araba biner gidersin. Tabi üstümde hep kirli elbise. Yolda araba bekliyorum. Her gelen durmuyor. Her gelen durmuyor. Ondan sonra Elazığ arabalarının hepsini el kaldırdım ama hiçbiri durmuyordu. Daha doğrusu o dönemde terör olayı da olduğu için e, yabancı kişi araba almakta korkuyorlardı gece. O, o tarihlerde. Ondan sonra e, gece saat on oldu. Ben hala yolda bekliyorum. O esnada köyde gelen bir traktör çıktı. Hemen önüne hopladım ama durdurdum adamı. Dedim ne yapıyorsun adam dedi ya. Ya dedim ne olursa olsun beni bir benzinliğe at en azından. Yoksa burada köpekler gece beni yırtar burada. Sağ olsun adam beni bir benzinliğe attı. Gittim benzinlik işte yetkilisine durumu izah ettim. Dedim ben yolda kalmışım, mağdurum. Benim bir şekilde Malatya'ya göndermeni istiyorum dedi. Ondan sonra dedi otobüsler de benzin almaya gelirlerse seni Malatya'ya gönderirim dedi bana. O, ondan sonra gece saat on bir oldu. Bir doğu arabası geldi benzin aldığımız esnada ondan sonra gitti söyledi sağ olsun benim merkeze attı. Yani bu rezilliklerde biz çalışıyorduk yani. Şimdi Çatıoğlu e, o dönemlerde yaygındı. Yani rezilliği çok cabasıydı. Ama son zamanlarda artık e, mesela firmalaştı. Atıyorum işte Malatya beş altı kişi yapan var. Adam makineyle, makinesi arabasının içerisinde adam köyün bütün oluklarını yapıp çıkıyor. Tek parça. Uğraşması yok, zahmeti yok, rezilliği yok. Ya şimdi bizim meslek dallarında kimse demesin ki ben bu aşamaya geldim, işte böyle bir servet yaptım demesin. Öyle bir şey yok. Bizim meslek dalları sadece e, bir asgari ücret gibi çalışıyor gibisin. Yani bu atıyorum bir ay oldu, bir ay boş gezdin. Fark etmiyor. Aynı asgari ücrete gelir. Sadece ki bizdeki heves ne biliyor musun? Bizdeki heves sadece özgürüz.
Kendi işimiz, özgürüz. Yani en çok heves ettiğimiz bu. Ya çırak yetiştirme değil, çırak gene çalışmıyor ki zaten. Çalışmıyor adam. Adam çırak eskiden ben işe başladığım zaman ustam benim aileme derdi ki bak meslek öğrenmek için geliyorsa gelsin. Ama eğer ki parasal konuda para para için geliyorsa işe gelmesin diyorlardı. Yani o dönemde öyle bir söz vardı. Aileler de derdi ki yeter ki çocuğun bir meslek sahibi olsun, varsın parası olmasın. Yani para umursamıyorlardı. O zaman iş yerlerinde azarlama vardı, küfür etme, şu bu hepsi vardı. Artık bunalıma giriyordun. Eve gelin bir evde fırça yiyordun. Ailem diyordu ki öğreneceksin, meslektir. Olabilir, kızabilir, ustandır vesaire. Meslektir. Şimdiki çıraklar hiçbir azarlama, hiçbir şey olmamasına rağmen adamlar bu mesleği seçmiyor. Hepsi tutturmuş okuyacak. Okuyacak. Diyelim ki bir e, meslek dalında bir usta kendi çocuğunu yetiştirirdi, aynı meslekten devam ederdi. Adam e, diyelim çiftçi, çiftçi kendi çocuğunu çiftçi yapardı, çiftçilikte devam ederdi. Ondan sonra memursa kendi çocuğunu memur yapardı. Okutup memur yapardı. Ne olur? Üç aşama olmuş oluyordu. Üç aşama. Böyle olduğu zaman diyelim ki bir memur olan bir genç hemen işe hazırdı. Çünkü açık var. Günümüz şartlarda ise tamamen tersine döndü. Hepsi diyor okuyacak. Hepsi, bütün aileler diyor okuyacak. Ya kardeşim senin oğlun çiftçi okumak istemiyor. Yok okuyacak. Ondan sonra yirmi yıl, otuz yıl okul okuduktan sonra bir bakıyorsun ki boş beleş bir adam olmuş. Hiç meslek eline geçmemiş, memur da olamamış. Şimdi bizim bu meslek dallarında başladığımız esnada diyelim ki doksan dört doksan beş civarlarında her bir ustanın yanında beş tane eleman çalışıyordu. İşler yoğundu ki o sürekli oradan gel oraya git, oradan gel oraya git. Yani yoğun işler vardı. O zaman Bakırköy Çarşısı'nda bir dükkanı boşaltmadan sözü alınırdı. Bir de içindeki adam derdi ki ben hava parası istiyorum derdi. Hava parası isterdi. Ama son zamanlarda, depremden önceki son zamanlarda ise dükkanlar boşalır. Birkaç sene boş kalırdı. Sonra dahi olmuyordu. Çünkü bu mesleği merak edenler olmuyordu yani ya. Şimdi Bakırköy Çarşısı'nda benim e, orada mesela belli bir zemin oturtmuştuk biz orada. Belli bir piyasamız, belli bir müşterimiz, belli bir ortamımız vardı.
Bu depremden sonra ise bütün meslek dalları, yani bütün mesleki arkadaşlarımız ise hepsi darmadağın oldu. Ondan sonra dükkanlarımız yıkıldıktan sonra büyük bir mağduriyet yaşadık. Ha, hamdolsun e, devletimiz canla başla çalıştı. Ondan sonra bak bizim burada belediye ekmek fabrikası var Hanımın çiftliğinde. altı ay boyunca bedava ekmek verdi. Ha, sağ olsun yetkililer, kimse bilmiyorum. Hepsine teşekkür ediyorum. E, aynı zamanda altı ay boyunca yemek verildi. Yani bütün e, semt semt yerlerde yemek verildi. Ondan sonra yani her konuda da devletimiz el attı yani sağ olsun. Şimdi dükkanım, duvarlar komple yığılmıştı dükkanın içerisine.
İçinde kaldı mı?
E, birçok malzemem, ezilen malzemem de çok oldu. Ancak işte takımlarımı kurtarabildim. Yani muhtemelen elli bin lira gibi bir şeyim oldu. Zararım oldu. Yani ezilen malzemeden bahsediyorum. Ha yekün kıyaslarsan yekün masraf çok tabii ki. E şimdi geçimin, kuşamın derken ya masraf çok gerçekten. İşte bir zaman boş kaldık. Bir zaman beş altı ay boş kaldık bu deprem korkusundan dolayı. Bir zaman sonra evin bodrumuna yerleştim. Bizim evin bodrumu. İşte burada işte yani birkaç tane eşya yapıp cep harçlığı çıkartmak için işte ufak tefek uğraşıyorum. Yani burada işlenmez ama neticede ayakta durmak yani. E, tabak halinden toptan alıyoruz. Ondan sonra işte bundan atıyorum inceliğine göre, kalınlığına göre e, malzeme değişiyor. Mesela soba kalın malzemeden yapılıyor. Banyo kazanı sıfır elli malzemeden yapılıyor. Yani hepsine kademe kademe kullandığımız milimleri var kalınlığı.
Fiyatlar nasıl?
Ya fiyatlar ister istemez yekün anlamında fiyatlar yükseldiği için bizim malzeme de ister istemez yükseldi.
Gelip alıyor vatandaşlar.
Şimdi burada e, ben burada sadece imalat yapıyorum. Çünkü benim burada sadece Bodrum'da çünkü çalışıyorum. Evim, evim Bodrum'u burası. İşte burada birkaç tane esnafım var sağ olsun. İşte gelip alıyorlar. Ben yapıyorum. Onlar da götürüp işte karın üstüne koyup satıyorlar. Yani ben burada imal edeyim, onlara vereyim, onlar da götürüp satıyor. Ha, satma şekilleri nasıl? İşte merkezde çadır kurmuş veyahut da konteyner kurmuş. Önünde adam oturup satıyor. İmalatçı olduğumuz için bize konteyner vermezler. Yani ses gürültü olduğu için.
Kaynakla çalışıyorsunuz bir de.
E, tabii tabii kaynak oluyor, ispiral oluyor. Ha, satıcılar için sıkıntı yok. Satıcılar zaten konteyner içerisinde olabilir. Satıcı anlamda sorun yok. Ama imalatçı anlamında olmuyor. Mesela ben burada kaynak yapıyorum, ispiral yapıyorum vesaire. Yani konteyner olmaz yani. Ya. Şimdi merkezde ya eski tekrar Bakırlar Çarşısı'nda tekrardan aynı şekil E, aynı şekilde yani dükkanlar yapılacak tabii ki de.
Yerinde dönüş.
Yerinde yapılacak. E, lakin yerinde yapılan dükkanlar ise e, biz imalatçılar için geçerli değil. Yerinde yapılan dükkanlar e, sadece dükkanı olanlara tekrar dükkan verecekler. Ha bu da o dükkan, orada yapılacak olan dükkanlar sahipleri dahi imalat yapamayacaklar. İmalatı çünkü yasaklıyorlar merkezde. İmalat olmayacak. Yani ses gürültü olmayacak. Ama satıcı anlamda sorun yok. Atıyorum ben bunu ürettim, orada satabilirim. O açıdan sorun yok. Ama imalata bırakılmıyor meslek. Yani merkez.
Nerede yapılacak imalat?
İşte imalat sanayinin alt tarafında, Babuklu diyorlar oraya yanlış değilsem. O bölgede geçici iş yerleri yaptılar. Hatta Selahattin Gürkan, bizim e, Bakırcılar Çarşısı Başkanı İzzet Bey işte gelip açılışını yaptılar. Çekiliş yaptılar. Ondan sonra herkesin dükkanı belli oldu. İşte daha kayıtlar devam ediyor şu durumda. İşte kayıtlar herkes yaptıktan sonra anahtarını alıyor. İçine yerleşecek. Tabii ki bu biraz zaman alır. Tabii hemen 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 yerleşme olmaz da zamanla olur nasip olursa. Herkesin, herkesin yeri belli oldu neticede.
Çeşit.
Ya şimdi e, bizim meslek dalı bitmez de lakin bizden sonraki gelecek nesil yok. Atıyorum ben işte benim yaşıtlarım mesela, yaşıtlarım şu anda e, mesleği ilerletmeye çalışıyor. Benim bizden sonraki gelecek herhangi bir nesil yok. Yani bizden sonraki nesil bitiyor yani, yok. Kimse yetişmiyor çünkü. Yetişen kimse yok. Ama işte günümüz şartlarda ise hepsi hazıra dönülüyor. Yani pek imalat da pek bir şey kalmadı yani ya. İmal edilecek pek bir şey de kalmadı. Çoğu hep hazır geliyor. Fabrikalaştıkça yani bir üretim fabrikalaştıkça e, tabii ki esnaf da geriye vuruyor. Şafak söktü yine sunam uyanmaz, hasret çeken gönül derde dayanmaz. Şafak söktü yine sunam uyanmaz, hasret çeken gönül derde dayanmaz. Çağırırım sunam sesim duyulmaz, Uyan sunam uyan derin uykudan. Gezdiğim gönül elinden, usandım gurbet elinden. Hiç kimse bilmez halimden. Uyan sunam derin uykudan. Gezdiğim gönül elinden, usandım gurbet elinden. Hiç kimse bilmez halimden. Uyan sunam derin uykudan. Yar gezdim gözlerin için, ne de küstüm bana el sözü için. Bunca diyar gezdim gözlerin için, neye küstüm bana el sözü için. Dilerim Allah'tan sızlasın için. Uyan sunam uyan derin uykudan. Gezdiğim gönül elinden, usandım gurbet elinden. Hiç kimse bilmez halimden. Uyan sunam derin uykudan. Gezdiğim gönül elinden, usandım gurbet elinden. Hiç kimse bilmez halimden. Uyan sunam Derin uykudan. Rahmetli Fahri Kayhan'ı rahmetle anıyorum. Allah rahmet eylesin. Onun şarkısıydı. Şimdi bu Fahri Kayhan yani eşini çok fazlasıyla sever ve asla birbirini kırmazlar ve birbirinin sözlerine çıkmazlar. Şimdi e, Fahri Kayhan'ın eşi e, arka, e, Fahri Kayhan'ın arkadaşının eşiyle birlikte hamama giderler. Geçmişte bayanlar hamama gider, banyosunu yapar, elbisesini orada yıkar, çıkar gelirlermiş yani. Geçmişte öyleymiş yani, hamam ortamı varmış. Şimdi e, Fahri Kayhan'ın eşi eşiyle arkadaşının eşi hamama giderken Fahri Kayhan'ın eşinin e, göğsünde bir ben vardır. Bir ben vardır. Gelip o e, Fahri Kayhan arkadaşı gelip kocasına der ki efendim Fahri Kayhan'ın eşinin göğsünde bir ben vardır. Tabi zaman geçtikçe bir zaman sonra Fahri Kayhan'la o arkadaşı tartışırlar. E, tartışma esnasında bunlar dövüşürken Fahri Kayhan arkadaşı der ki ya diyor sen de erkek misin ya diyor, ben senin diyor hanımının diyor göğsündeki beni bilirim ya diyor senin. Şimdi böyle deyince Fahri Kayhan da zanneder ki arkadaşının Fahri Kayhan eşiyle ilişkisi olduğunu zanneder. Öyle zanneder ve gelir suratı beş karış eve gelir. E, Fahri Kayhan eşi sorar. Fahri der sen neyin var? Ya diyor böyle bir şey duydum diyor. Fahri diyor beni tanırsın bilirsin diyor. Ben senden başkasına asla yan gözle bakmadım diyor. Ki olamaz da böyle bir şey diyor. Nasıl benden umarsın böyle bir şey? Ama Fahri Kayhan devamlı kafasına bir soru işareti. Acaba diyor ve sürekli başı öne eğik ve devamlı onu düşünür, üzülür. Ondan sonra bir zaman sonra bir gece bir gece gecenin sabahında bakar ki eşi kendini asmış, asılı halde bulur. Ve hanımını ipten kopartıp yere indirir, yere uzatır böyle, başında bu ağıtı yakar. Uyan sunam uyan derin uykudan diye. Bu ağıtı yakar, zaman zaman bu yaktığı ağıt bir türküye dönüşür. Ve Fahri Kayhan da eşi e, eşini mesela öldükten sonra Malatya'yı artık yani gözü tahammül etmez. Yani Malatya'da kalmak istemez. Ve tren yolculuğuyla Malatya'yı terk eder ve yıllarca Malatya'ya ayak basmaz. Şimdi bizim e, saç aksamı mesela soba borusu yapıyoruz. E, banyo kazanı yapıyoruz. E, soba türleri mesela diyelim ki kahve sobası, cami sobaları büyük oluyor ya. Onları yapıyoruz. E, bu farklı farklı boru çeşitleri var. Mesela yirmilik, otuzluk, kırklık vesaire işte evet evet değişiyor. Lokanta boruları, ondan sonra kebap ocakları.